Günaydın çocuklar. Aa, ne olmuş burada böyle ya? İnanmıyorum, savaş alanına dönmüş resmen. Niloyalar mışıl mışıl uyuyorlar bakıyorum da. Evleri de dağılmış. Niloyalar, lütfen artık uyanır mısınız? Günaydın. Günaydın. Ne oldu size böyle ya? Burada uyuyakalmışsınız. Evinizde darmadağın olmuş. Oda da korkunç görünüyor. Bana ne olduğunu anlatır mısın Niloya? Dün Eylül Ada'yla biraz yaramazlık yaptık. Oyun oynarken farkında değildik ne kadar dağıldığının. Sonra da toplamaya üşendik, uyuyup kalmışız. Öyle mi? Ama buralar böyle olmaz. Hemen adayı da çağırıyorum. Dağıttığınızı toplayacaksınız, tamam mı? Tamam, tabii ki toplamamız gerekiyor. Hemen geliyorum o zaman. Şu ada yaramazını da bir uyandırayım bakayım güzel uykusundan. Adacığım, kapıyı açar mısın? Hanımefendi günaydın.
Günaydın.
Çok sinirli görünüyorsun. Neden? Bu odanın hali ne böyle Ada? Ne böyle bu odanın hali, söylesene bana. Niloyalar söyledi, birlikte dağıtmışsınız.
Hayır.
Kim dağıttı o zaman?
Hilayalar ikisi birlikte dağıttılar.
Ama sen de oynamışsın. Sakın saklama. Hep birlikte toplayacağız. Ben de yardım edeceğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel bakalım. Bebeğini de mi alacaksın? Bence onları yatır. Onlar sana engel olabilirler. Hadi bakalım çocuklar, madem uyandınız, şimdi hemen başlayalım. Önce adacığım şu oyuncakları bir ayıralım. Nasıl yapalım biliyor musun? Bence önce şunu tamamlayalım, bu oyuncağımızı ve yerine kaldıralım. Çünkü onun çok fazla parçası var ve çok dağınık görünmesine sebep oluyor odamızın. Kuzen Niloya, hadi bakalım sen de uyan. Öyle fosur fosur uyuyamazsın, tamam mı? Gel bakayım bana. Yok uyku uyku. Herkes odanın toplamasına yardımcı olacak. Ada, Niloya ile mi yapacaksınız?
Hı.
Tamam, bak şurada ben bütün parçaları size vereyim. Ne dersin? Sen de hemen bu puzzle'ımızı tamamla.
Evet, parçaları burada. Ben de şu sepetin içine şu yiyecek malzemeleri koyayım. Tavamızı, ocağımızı. Lego parçaları da oraya girecek. Böylelikle kategorileştirmiş olacağız. Toparlamış olacağız. Ada uykusundan daha tam uyanamamış, biraz gergin. Ama bu odayı böyle dağıtırken düşünecektin Ada Hanım. Nasıl gidiyor Ada toplama işi?
Güzel gidiyor.
Eksik parça var mı orada? Hadi ben sana biraz daha parçalarını vereyim. Bak bunlar ona ait. Bu da ona ait. Bunlar da. Bunlar da.
Hadi Niloya sor, hadi.
Kuzen Niloya kendine gelemiyor. Neyse o da evi düzenler, tamam mı? Kendi evlerini de çok dağıtmışlar. Onu düzenler. Tamam mı kuzen Niloya? O iş sende. Tamam, merak etmeyin, yapacağım. Tamam, uyanmaya çalışıyormuş. Bak Ada'yla Niloya çok keyifsiz de olsalar toparlıyorlar. Tamam, saat erken ama yine de böyle dağınık olmaz. Ben de şunları hemen toplayayım, size yardım edeyim. Bakın çocuklar, şurada nasıl bir oyuncak var size göstereyim. Şöyle bir motorlu kız var. <laughs> Evet, basınca böyle gidiyor. Bu oyuncakla galiba Niloyalar oynamış. Ada bitirdin mi? Hala bitmemiş. Biraz yavaş mı ilerliyor Ada? Ne dersin Ada? Hiç konuşmuyorsun Ada.
Dalmışım. Niloya sen de git evini, evinizi tamamlayın. Ben birazdan yardıma gelirim. Sen şu an şurada otur. Ben bunu yapayım, geleyim yardıma.
Tamam, olur Adacığım.
Şöyle otur. Otur tamam.
Ada bir parçası da burada kalmış. Gördüğünüz gibi ben birçok şeyi toparlamaya çalıştım. Ama hala odamız çok dağınık. Şu tencerenin kapağını da alayım. Biz bununla çocuklar hasta olunca çorba yapıyoruz. O yüzden onu da bir kenara kaldıralım. Ada da bu seti tamamlamak üzere. Eksik parçası var mı Ada? Tamam, onu tamamlayıp yerine kaldıralım. Ben de bu çekmeceyi takayım. Ondan sonra bayağı toparlanmış olur. Ne dersin Ada?
Evet, son parçayı da yerleştirdi Ada. Göstersene bize. Setimiz tamamlandı. Harika bir set gerçekten, çok eğitici. Hadi yerleştir Adacığım onu yerine. Ada götürüp onu hemen oyuncak dolabının üzerinde uygun bir yere yerleştirdi. Teşekkür ederim. Rica etsem bu çekmeceyi de takabilir misin? Çekmeceyi de hemen takalım. Biraz dikkatli ol. Tam yerleştiremedim bence. Geri çek. Bir daha dene. Evet, harikasın. Bu iş de bitti. Şimdi bakalım nasıl görünüyor odamız. Niloyaların evi ve birkaç tane parça daha kaldı yerde. Hemen onları da toparlıyoruz. Bu iş tamamlanıyor. Evet, bir puzzle'ın parçaları daha tamamlanıyor. Bu puzzle'ı da tamamlamamışlar. Parçalarını etrafa dağıtmışlar. Bakalım bütün parçaları bulabilecek miyiz? Sanki eksik gibi. Buldun mu sen? Hmm, bir bakalım battaniyenin altında olabilir mi? Burada bir şey yok. Bir tane eksik görünüyor. Bir bakalım bu tarafa. Bakayım, tamamladın mı? Harikasın Adacığım. Hadi onu da çekmeceye kaldır. Onun da bir yeri var. Evet, bunlar da hemen yerlerine yerleşiyor. Ben de şurada bulduğum bir tane Lego'yu ve şu oyuncakları da olması gereken yerlere koyuyorum. Ada da puzzle'ları puzzle çekmecesine yerleştiriyor. Yardım edebilirim. Evet, harikasın. Ada bence şu çizim tabletini de o çekmeceye koymalısın. Hatta bunun kalemi nerede? Kalemini de al. Görüyorsunuz Ada her hepsini güzelce topluyor. Ben de bazı küçük oyuncakları.
Hadi kuzen gidiyor.
Kuzen Niloya hala yatıyor. İnanmıyorum. Çok tembel gerçekten. Ama böyle olmaz. Artık kendine gelmen lazım.
Kuzen gidiyor hadi.
Tamam. Ada lütfen ben senin evinde uyuyayım. Senle Niloya toplayayım. Benim hiç halim yok.
Olmaz, uyumak yok. Sabah oldu.
Kuzen Niloya zaten birazdan kahvaltı yapacağız. Adacığım ne dersin, biraz dinlensin mi? Belki de hastadır.
Hasta mısın?
Kendimi iyi hissetmiyorum. O zaman şöyle yapalım Ada. Biz bu odayı toparladıktan sonra Kuzen Nilo'ya bir doktor setinde muayene et, ne dersin? Tamam.
Şimdilik hemen doktor seçim bir Nerede diye bir kontrol edeyim.
Tamam, onu bir kontrol et. Ben de bu odanın toparlanma işini bitireyim. Sonra kuzen Nilo'yu muayene edelim. Kendini kötü hissediyormuş çünkü. Ada dayanamadı ve kuzen Nilo'yu iyileştirmek için hemen doktor setini getirdi. O onunla ilgilenirken ben de Nilo'ların evini düzenleyeyim. Zaten çok kötü olmuş. Gerçekten bazı parçalarda kayıp gibi.
Hmm, yaptım.
Ah Niloyalar, ah adacığım. Odayı bu kadar dağıtmanız doğru değil. Her zaman oyun oynadıktan sonra eşyalarınızı kaldırırsanız, oyuncaklarınızı yerine yerleştirirseniz ertesi gün çok sıkıntı yaşamazsınız. Kıymık mı var yoksa? Neden bahçede mi oynadınız siz Niloya? Bana haber vermeden bahçeye mi çıktınız yoksa? Evet, dün bir beş dakika çıkmıştık. Özür dilerim, hemen de kıymıklar batmış. Canım çok acıyor. Tamam, Ada şimdi onların hepsini çıkarır. Hadi Adacığım çıkar bakalım. Ben de şimdi evi tamamladım. Diğer her şeyi toparlayacağım. Ve bu iş bitecek, tamam mı? Evet çocuklar, odamızı toparladık. Tertemiz oldu. Şimdi bakalım Ada ne yapmış? Adacığım ne yaptın? Kuzen Niloya iyileşti mi?
İyileşti.
Kıymayı çıkarabildin mi?
Çıkardım. Çok da büyük bir kıyma.
Öyle mi?
Ve ayağı sen kalk benim kucağıma gel. Şu otur.
Niloyacığım iyi misin? Evet, biraz canım acıyor ama kıymık çıktıktan sonra daha az acımaya başladı. Tabii ki kıymık içindeyken çok acır. İyileşmene sevindim. Bitti mi Ada tedavi?
Evet. Tam da artık yeter.
Tamam. Niloya'yı da oturt artık kuzeninin yanına. Biraz dinlensin. Onlara hatta kahvaltılık bir şeyler verelim. Acıkmışlardır bence. Bir bakayım buzdolabında yiyecek bir şey var mı? Bir bakayım. Aa, Niloyaların buzdolabı bomboş Ada. Hiç yiyecek bir şey kalmamış.
Ben de yiyecek var, gidip hemen yapıp gelirim.
Tamam sen getir, böyle aç aç olmaz.
Şöyle şunu da yaptık. Şu, şu kırmızı da çıkardık mı hızlı?
Tamam. Doktor setimiz burada. Niloya sen de acıktın mı? Evet, çok acıktım.
Şöyle şundakini de bir çıkardık mı bitti.
Tamam hadi sen çıkar, bitir artık şu işi. Niloya da biraz dinlensin. Sonra da onlara kahvaltı verelim.
Tamam bitti, hemen gideyim.
Ve bu buzdolabına da bir alışveriş yapılması lazım.
Hemen gideyim, hemen hazırlayayım.
Niloyalar, Ada sizin için bir sürü şey aldı. Hem kahvaltı hazırlayacak size hem de buzdolabınızı doldurmuş olacak. Çok teşekkür ederiz Adacığım. İyi ki varsın Ada, teşekkür ederiz. Hadi bakalım şimdi kahvaltıyı hazırla. Sonra da buzdolabına yerleştir geri kalanları.
Ada, bugün gerçekten çok güzel şeyler yaptık. Önce odamızı derleyip toparladık. Çok dağınıktı. Gördüğünüz gibi şimdi her şey yerli yerinde. Daha sonra Niloya'nın yaralarını iyileştirdi Ada ve şimdi de onlara kahvaltı hazırlıyor. Ama bugünlük bizden bu kadar yeter çocuklar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.